Üniversiteler iki bin yirmi beş yılından sonra müthiş büyük bir değişim olacak ve iki bin yüzü etkileyecek bir altyapı içinde olacak. Sadece binalarda değil, her yerde çalışılan bir ortam olacak. Düşünün, şu anda bizim Bebek'te on altı tane ofisimiz vardı. Ben şu anda evdeyim. Herkes online, bu anlamda yapılan böyle bir çalışmanın içinde yer alıyor olacağız. Alternatif enerji çok büyüyecek. Özellikle Ukrayna Savaşı çıkardı bunu. Glasgow özellikle belirlemişti. Alternatif enerji alanları, bunlarda çok büyük bir büyüme olacak. Tüm büyük bir değişim blockchain teknolojilerinde, yapay zekada, e, çip teknolojilerinde değişim var. Aynı zamanda çok önemli olan on üç insanda bir gözüken tasarım yetkinliği de çok önemli. O yüzden yirmi birinci yüzyılda yüzde seksen altı, yani dünyanın en iyi alanlarının yüzde seksen altısını içerecek olan tasarım çok ön plana çıkacak. O yüzden tasarımla ilgilenen arkadaşımız vardı bana soru sorduğunda. Ona özellikle söylüyorum. Hangi okul çok önemli? Bazıları çok old fashion, çok eski, çok demode. Bazıları ise çok ileri. O yüzden bu tasarım için buna göre değerlendirmek lazım. Bu tasarım anlamında bakıldığında biz aynı zamanda I B Art, aynı zamanda A P, üç D, iki D veriyoruz. Burada da artık talep edilen stratejiler çok değişmiş ve çok yapılanmış konumda. E, o yüzden mutlaka tasarımsal düşünmenin teknolojiyle birleştiği bir alanda yer alıyor olmak lazım. Günümüzde eskiden işletme, ekonomi, ana merkezde finans olurken artık bugün bütün mesleklerin, üniversitelerin göbeğinde ana merkezde bilişim teknolojileri yer almakta. O yüzden kırmızı üçgen, yapay zeka, data science ve makine öğrenmesi çok iddialı noktaya gelirken bunun soft kısmı Analytics, U X, U I ve Visual V R, A R'lar devreye giriyor. Bugün M I T bu hafta M I T Verse'ünü açıkladı. Yani Metaverse'e alternatif olarak ve yani size şunu söyleyeyim, resmen Facebook'unki çoluk çocuk işi M I T'ninkini gördüğünüzde. O yüzden digital media ve marketing çok büyüyecek. Bu anlamda inanılmaz gelişmeler olacak. Buna göre yapılanıyor olacağız. Akıllı evler, akıllı sistemlerde büyük değişim var. Matematik, fizik, kimya gibi, biyoloji gibi alanlar, temel bilim alanları çok ön plana çıksa da eğer belli alanlarda desteklenmezse onlar da offside'de kalacak. Dört büyük mühendislik alanımız var mühendislik açısından bakıldığında. Elektrik, elektronik, makine ve inşaatla kimya mühendisliği. Geçen sene üç yüz elli kişi alan Stanford Üniversitesi bütün e, kotası buyken bu sene iki yüz elliye düşürdü. Acaba neden? E, aynı zamanda sosyal bilim okuyanların sosyal bilim alanında değerlendirinde, değerlendirilenlerin de dikkat ediyor olması lazım. Bazı yerlerde kotalar iki kişiye, üç kişiye değerlendirildi. O yüzden alan bulmadan ülke bulunmaz. O yüzden mutlaka alan bulalım. Alanın hangi yatkınlıkla olduğunu bulalım ki bunu dünyaya yapılandırmamız gerekiyor. Çünkü e, alan bulursanız o ülkenin paradigmalarını, o ülkenin çalışmalarını iyi biliyorsunuz. E, onların taleplerini de anlayabilirsiniz. Mesela Amerika'da tıp, hukuk, mimarlık, veteriner hekimlik, diş hekimliği ve işletme okulları artık dört yıllık bir eğitimden sonra okunuyor. İşletme okulları artık neredeyse sıfırlandı birçok yerde. Tamamen bir şey okuduktan sonra bir yıllık M B A programlarıyla devam ediliyor.